Muhsin Kapıcı bizimle birlikte. Kendisinden de yine Mas Seeds'in bölgedeki etkinliği hakkında bilgiler alacağız. Şimdi e, tarla zaten her şeyi gösteriyor Muhsin Bey ama e, yıllarını bu işe vermiş bir çiftçi olarak size sormak istiyorum. Nasıl buldunuz bu tarlayı?
Şimdi bu tarla bölgemizin en iyi, en kaliteli tarlalarından bir tanesi.
Evet.
Hani adeta seçilmiş bir arazi. Ve çiftçisi de çok kaliteli, çok iyi ürüne bakmış.
Mikrofonu yakın tutalım. Evet.
Fakat e, gördüğümüz hatalar içerisinde ekim tarzlarında e, makinelerimizin e, iptidai olması, e, havalı makineyle ekim yapılmamasından dolayı bitkilerimiz her ne kadar mesafelerini ayarlı tutmamıza rağmen e, maalesef bazı tohumların sık düşerek bitkimizde istediğimiz randımanın kaybolmasına sebep olmakta. Daha doğrusu sömeklerimiz küçülüyor. O bakımdan e, bize bu zarar veriyor ama bu da makineden kaynaklanan bir olay.
Evet, bu tohumla alakalı bir durum değil.
Tohumla alakalı değil.
Peki şimdi bize Mas Seeds'in bölgedeki e, ağırlığından da bahsedin. Çiftçiler, kullanan çiftçiler neler söylüyor? Bir alan bir daha alıyor, başkasına öneriyor. Niye kullanıyorlar Mas Seeds'i? Hangi özelliği cazip geliyor? Sizden dinleyelim.
Şimdi Mas'ın çeşitleri e, bir tane değil. Bu firma çok geniş adaptasyonlu bir işletme. Her yıl kendini yenileyen, zaten sektörde kendini yenilemeye gitme şansı da yok.
Evet.
Artık devir eski devirler değil. Şimdi herkes yeniliyor. Mas da bu beyanda kendini çok hızlı yenileyen çeşitler. İşte burada gördüğünüz gibi şu anda beş çeşit var herhalde.
Evet.
Bu beş çeşitin son çeşit adaptasyonlardan bir tanesi bu çeşitlerimiz. Ee, yaptığımız kontrollerde, bakımlarda gayet iyi olduğunu, çiftçinin memnun olduğunu gözlemledik. Ee, Masat bu konuda teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. İnşallah yeni adaptasyonlarını bekliyoruz. Önümüzdeki yıllar daha iyi çeşitlerle de görüşebiliriz.
Evet.
Karşılaşabiliriz herhalde. E, bu bakımdan e, satışlarımızda da hiçbir sıkıntı söz konusu değil. Çiftçi tarafından istenen bir çeşit. Bize talepleri artıyor. Bu talepler artısında bizim de satışlarımız artıyor. Onun için e, besi değerleri yüksek olan çeşitler, e, sömeklerin büyük olması, e, e, mısırların at dişi iri taneli olması burada önem, ön plana çıkan unsurlar.
Evet. Doğru. Yani şöyle diyebilir miyiz? Hem kullanan memnun, hem satan memnun, hem de üreten Mas Seeds memnun. E daha ne olsun o zaman?
Alan memnun, satan memnun.
Evet.
Geri kalanı ne düşer?
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz size Muhsin Bey.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, yine bir bölge bayisi ve aynı zamanda bir çiftçi.
Size sağ olun.
Yıllarını bu işe adamış bir isim bizimle birlikteydi. Bölgedeki e, kullanım sonrası hem kendisine gelen yorumları hem de gözlemlerini paylaştı. Tarla günümüz devam ediyor.